Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir soru çözeceğiz. T R Y sorusu. üç tane mutlağın toplamı bir oluyor. Bu durumda y'nin alabileceği değerlerin toplamını bulacağız. Nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Ee, bir baktığımız zaman toplamı bir olduğuna göre üç tane durum var. Bunların biri bir, sıfır, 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 bir, bir de sıfır, bir, sıfır var. Bu üç durumu inceleyeceğiz. Bunlardan eğer şu iki x artı y'ye dikkat ederseniz burası sıfır diyorsanız burası da sıfır olacağı için eksi birden ne gelecek burası? bir gelecek. Yani siz bu birinci aşamayı test ederseniz siz burayı sıfır yaptığınız zaman bu da sıfır olacağı için yanındaki eksi birden dolayı bir gelecek. Yani birinci aşama hiçbir zaman geçerli olmayacak. İkinci aşamaya gelirsek ikinci aşamada x'e üç veriyorsunuz. X'e üç verince burası üç kere iki altı, y'nin e, sıfır olabilmesi için eksi altı olması lazım. Burayı test etmemiz lazım. X'e üç verdik, y'ye eksi altı verdik ve eksi bir var. Evet, bu sağlıyor. Demek ki bir tanesi eksi altı. Geldik diğerine. X'e üç verdik. Yine bir çıkması için x'e üç verince y ne oldu? bir çıkması için üç verdik. altı. bir çıkması için y'ye eksi beş vereceğiz. Ya da eksi bir çıkabilir. Y'ye ne verebiliriz? Bir de eksi yedi. Buradan yola çıkarak burayı test etmemiz lazım. iki x artı y eksi bir diyor. sıfır çıkacak ama unutmayın. Eğer biz x'e bunu test edersek, x'e üç verip y'ye eksi beş verirsek bakalım sıfır olacak mı? X'e üç verirsen altı. Eksi beş verirsen bir. birden bir çıktı sıfır. Bu doğru. Bunu test edelim. Eğer siz x'e üç verirseniz altı. Y'ye eksi yedi verirseniz buradan eksi bir. Bir de burada eksi bir var. Eksi ikiden iki çıkacak. Bu yanlış oluyor. Demek ki iki tane doğru şıkkım var. Biri eksi altı, biri eksi beş. Toplamı eksi on bir. Güzel bir soru. Tabii ki daha detaylı anlatmak lazım. Kısa sürsün diye anlatıyorum. E, mutlak değeri biliyorsanız bu tip soruları da çözmeniz gerektiğini unutmayın. T R YÖS bu soruları sever. Görüşmek üzere.